Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda temel kavramlardan soru çözümü yapacağız. Şöyle sorularımıza geçelim hemen. İlk dört soruyu bu şekilde çözelim. Daha sonra alttaki sorularımıza devam edelim. Şimdi birinci sorumuzda baktığımızda işlemin sonucu kaçtır diyor. Yani işlem önceliğinden bahsetmiş. İşlem önceliği neydi? Birincisi varsa üstü bir ifade açılıyordu. Sonra parantez içi. Daha sonra çarpma bölme. Ve en son toplama çıkarma şeklinde gidiyoruz arkadaşlar. Burada o zaman ilk öncelik bölmeye vereceğiz. Eksi onu eksi ikiye böldüğüm zaman artı beş yapacaktır. Eksi iki var yanında da. Şuradan da eksiyi dağıtırsam iki artı birden üç, beş daha sekiz, iki çıktık altı cevabına ulaşacağız arkadaşlar. İkinci sorumuzda x, y, z birbirinden farklı rakam olmak üzere demiş. Yani rakam nedir? sıfırdan dokuza kadar. Şimdi farkın alabileceği en küçük değer. Şimdi işlemde eksi bir bölümümüz var mı? Var. Burada en büyük rakamı o zaman katsayısı en büyük olan yere vererek geliyorum. Birbirinden farklı demişti. Buna da dikkat ediyoruz. İkinciye sekiz veriyorum. X'e ise benim sayımı büyütmemesi için sıfır kullanıyorum. Şimdi sıfırın bir önemi yok. Eksi on sekiz. sekiz kere iki on altı pardon. Eksi on altı. Eksi yirmi yedi. Buradan toplarsam eksi kırk üç cevabına ulaşmış oluyorum. Şöyle beşinci soruyla devam edelim. X, Y, Z ardışık tek sayılar olmak üzere diyor. Şimdi sayılarımız tek olacak. Bir sıralama varsa, sorulan işleminde eşiti yoksa rahatlıkla değer verebilirsiniz arkadaşlar. En küçük bir, üç, beş kullanacağım bu değerlere. bir artı üç kere üç dokuz eksi dört kere beş yirmidir. Eksi yirmiden on çıkarırsak eksi on cevabına ulaşırız. Yani cevabımız Bursa şıkkında mevcut. Gerçel reel sayılar kümesinde çarpma işleminin etkisiz elemanı. Şimdi çarpma mesela A sayısını bir ile çarptığımda A olmaz mı? Yani bir, bir, bir sayıyı her bir ile çarptığımızda sonuç yine değişmiyorsa bu bir etkisiz elemanı. Çarpmanın etkisiz elemanı nedir? birdir. O yüzden bu sayıda ne demiş? Etkisiz elemanı altı x artı dokuz kullanılmış. O zaman ben altı x artı dokuzu bire eşitliyorum. dokuzu karşıya atarsam altı x eşittir eksi sekiz olur. Her yere altıya böldüğüm zaman x buradan ikiye böl eksi dört, ikiye böl üç, yani A şıkkında mevcut olur. Gelelim diğer sorularımıza devam edelim arkadaşlar.
A ve B birer doğal sayı. Doğal sayı neydi bizim için? N ile gösteriliyordu. Sıfırdan başlayıp artı sonsuza doğru gidiyorduk arkadaşlar. A artı B on beş olduğuna göre alabileceği en büyük değer diyor. Eğer bir işlemin toplama işlemine göre değeri verilip çarpımının en büyük olması isteniyorsa birbirine yakın sayılar seçeriz arkadaşlar. O zaman sekiz, hatta şöyle diyelim bire on dört, ikiye on üç, üçe on iki şeklinde gidiyor. sekiz, yedi ile tamamladım. Şimdi bunları çarptığımda on dört, bunu çarptığımda yirmi altı, bunu çarptığımda üç çarpı, hatta burası iki yirmi altı, üç kere on iki otuz altı gidiyor, yakınlaşıyor birbirine. Yani sayılar yaklaştıkça sayının değeri artar. sekiz kere yedi elli altı en büyük cevaba ulaşmış olurum. Gelelim bir diğer sorumuza. A ve B birer tam sayı olmak üzere çarpımı kırk sekiz olduğuna göre toplamın alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi burada bir çarpma verilmiş. Burada da ise en büyük değer soruyor. En büyük katsayısı B'de. O zaman ben B'yi olabildiğince büyük tutmaya çalışacağım. Yani kırk sekiz ise buna bir, buna kırk sekiz kullandığımda bakın B en büyük oldu. Şimdi bu değerler için işte ikiye yirmi dört öyle gider. Ama B'nin katsayısı büyük olduğu için büyük çarpan kullanacağım. Yani iki çarpı bir artı üç çarpı kırk sekiz bize en büyük cevabı verecektir. iki kere bir iki, üç kere sekiz kere üç yirmi dört, üç kere on iki, iki de elde yüz kırk dört, iki eklersek yüz kırk altı cevabına ulaşmış olacağız arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. X bir reel sayı olmak üzere aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu negatif olabilir? Olabilir cümlesi var. Bir şeyin karesi daima artı olur. Bir de pozitif bir şey, bu olamaz. Bir şeyin üstünde x bir reel sayısı negatif bir değer de alsa, pozitif bir değer de alsa buranın sonucu ancak bu rasyonele dönebilir. Yine pozitif de sildik. Bura negatif bir kuvvet gelebilir ancak işte eksi geldiği zaman artıya döner. İşte artılı bir değer aldığında x yine negatif olmuyor. Geldik buraya. Olabilir cümlesi var. Bakın burada da bir şeyin karesi var. Artıya döner. Bu da olamaz. Yani ne kalıyor? Kübü buraya eksi bir değer koyduğum zaman x'e, yani x negatif bir değer aldığında, şöyle diyelim sıfırdan küçük olduğunda buranın negatif çıkma şansı var. Olabilir cümlesi var zaten soruda. Gelelim bir diğer sorumuza. Tam sayı çeşitleriyle ilgili bir soru. Şimdi x, y, z birer tam sayı olmak üzere cümlesi geçiyor. Biz tanımından gereği herkes şu an her şey olabilir. Yani teklik çiftlik anlamında arkadaşlar. Aşağıda hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi biz bu soruyu çözerken şu x'in yani z'nin katsayısı çift. O zaman bura neyle çarpılırsa çarpılsın z ne olursa olsun yani tek veya çift sonuç çift olacaktır. Bu da bir çift sayı. O zaman çift sayının birbirinden farkı çift yapacaktır. Yani x çarpı y'nin çift olması lazım.
Hangi durumlarda çifte ulaşıyoruz? Ya bu çift ya bu tek, ya bu tek ya bu çift ya da ikisi de çift olabilir. Şimdi Z ile ilgili her şey dedik olabilir. Teklik çiftlik anlamında. O yüzden Z ile ilgili olan şıkların hepsini otomatikman eliyorum. Çünkü bunlar bizim için kesinlik bulundurmaz. X ve Y tek sayıdır. Şimdi baktığımda öyle bir durum yok. Onu da siliyorum. Bir tek Edirne kaldı. Yani X ve Y'den en az biri çift sayıdır. Baktığım zaman evet diyebiliyorum. Geldik bir diğer sayfamıza. Burada da arkadaşlar X tek, yani bir kenara yazdım. Y asal. Şimdi burada bir işlem vermişler. Hemen alalım onu aşağıya. beş x eksi yirmi sekiz. Eğer bu sayı tekse x, tekle tekin çarpımı tek yapacaktır. Bu da çift bir sayı. Tekten çift çıktığı zaman tek bir sayıya ulaşırım. Yani y'nin tek olduğunu buluyorum arkadaşlar. Y tek geldi. Aşağıda hangisi çift sayıdır diyor. O zaman ben x'i de tek biliyordum. Şimdi şöyle baktığım zaman tekle tekin toplamı veya farkı her zaman çift olur. Yani toplamı ya da farkı. Toplamı ya da farkı nerede var bakıyorum. Bursa şıkkında mevcut. Diğer şıklara bakmıyorum. Geldik onuncu soruya. A pozitif gerçel sayı, B ve C negatif tam sayı. Farkını alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şimdi arkadaşlar böyle bir soruda negatif dediğine göre bana hemen şöyle devam edelim. B ve C birbirinden farklı demiyor. İkisine de eksi bir değeri alıyorum. Eksi birin kübü eksi birdir. B de eksi bir olur. Eksi iki yapar. A'yı pozitif bir değer kullanıyorum. Yani A eşittir bir olsun diyorum. birin karesi birdir. Eksi bir de buradan gelir. Eksi üç değerine ulaşmış olurum. Geldik bir diğer sorumuza. Gerçel <clears throat> sayılar reel, rasyonel sayılar Q, irrasyonel sayılar Q üzeri çizgi ile gösterilmektedir diyor. Buna göre aşağıdaki hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar şuradan çözüme başlarsam rasyonel sayılarla irrasyonel sayılar nasıl sayılardır? Rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılabilen, irrasyonel sayılar ise A bölü B şeklinde yazılamayan yaklaşık değeri olan sayılardır. Yani köklü, kök beş, E, pi gibi sayılardan bahsedebiliriz. O zaman bunların ikisinin kesişim elemanı boş küme olur. Reel sayılarla boş kümenin kesişimi ne olur? Hiçbir şey. Yani yine boş küme cevabımız. Geldik şöyle bir soruya. A, B, C sıfırdan farklı gerçel reel sayılar olmak üzere aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle işlemlere baktığımızda bu parantezin bir önemi yok. Toplama şeklinde ayrılır. Bu da doğru. Şu B çarpım durumunda içeriye yansıtırsam A çarpı B doğru. Eksi C çarpı B olur. O da tamam. Yanlıştır arıyoruz bakın. İçeriye A'yı dağıtırsam A, A çarpı B artı A çarpı C gelir. Doğru. Eksi A B Artı A C oluyor çarpımı dağıttığımda şöyle içeriye. Buradan artı A C doğrudur. Buradan eksi B C tamam. O zaman yanlışımız Edirne şıkkında mevcut. Geldik diğer sorularımıza. on üçüncü soruda A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere demiş. Bir işlem tanımlanmış. A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi A'nın büyük olması diğer bilinmeyenin yani B'nin küçük olmasına bağlı. Şimdi B'den bahsedeceğiz ama pozitif vereceğiz. bir verdim. beş, elli beş, dördü bölmez. iki verdim. on, elli de bölmez. üç verdim. on beş attığım zaman kırk beş yine bölmez. dört, yirmi. yirmi düştüğümde burada kırk kalır. dört A eşittir kırk ise A buradan on olmaz mı arkadaşlar? Her yeri dörde bölersek A on gelir. Demek ki A'nın en büyük değeri neymiş? Hangi değer için? dört değeri için A en büyük geliyormuş dedik. Geldik bir diğer sorumuza. A B C pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. Bir çarpma işlemi var. Toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi ortak olanı hemen yakaladık. Böyle sorularda pozitif diyorsa cevaplar negatif olamaz. Bunları bir sildik. Yani şu üç şıktan birisi. O zaman bunları aynı anda bölen en büyük sayıyı düşünüyorum. Şimdi az istediği için, çok isteseydi ikisine de bir verip yükseltip en büyük değere giderdik. O zaman yirmi dört ve otuz altı ikisini de altı bölmez mi? altı kere ne otuz altı yapar? altı. altı kere ne yirmi dört yapar? dört. altı artı dört artı altıdan on, on altı cevabına ulaşmış oluyorum. Yani Ceyhan şıkkında mevcut. Yine bir işlem önceliği sorusu gelmiş arkadaşlar. Ne demiştik? Önce parantez içi. Hemen şöyle başlayalım. altıdan iki çıktık dört. yirmi dördü dörde böldük. Burası altı. Eksi iki ile çarptık. Eksi on ikiyi bir kenara koydum şu kısımdan. Şuraya geldiğimde parantez içi eksi iki olur. Eksi iki eksi beş ile çarpılırsa eksi on. Artı ona döner. Çünkü eksi iki ile eksi beş çarpıldı. Artı on. Eksi bir ile çarptık. Eksi on. Burada buluşalım. Eksi on, eksi on iki daha. Eksi yirmi iki cevabına ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, temel kavramlar bir testiyle birlikteydik. Soruları çözdük. Dikkat etmemiz gereken şeylerden bahsettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Temel kavramlar iki videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.